Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sırada genel cerrahi uzmanı doçent doktor Murat Baki Yıldırım'ın görüntüleri var. Hep birlikte izliyoruz.
Merhabalar, ben doçent doktor Murat Baki Yıldırım. Genel cerrahi uzmanıyım. Bugün size sıklıkla gördüğümüz bir hastalıktan, kıl dönmesinden bahsedeceğim. Kıl dönmesi toplumda erkeklerde yaklaşık 3'te 1'inde, kadınlarda da 9'da 1'inde görülmektedir. Özellikle bizim gibi Akdeniz toplumlarında daha sık görülmektedir. Kıl dönmesi nedir? Kıl dönmesi kuyruk sokumunda her iki kalçanın arasında intergluteal sulcus dediğimiz alanda kendini bir şişlikle belli eden bir hastalıktır. Neden oluyor bu kıl dönmesi? Saçımızdan, ensemizden dökülen kıllar burada birikerek cilt altına girip burada kendine bir yuva oluşturuyor. Burada enfeksiyona neden oluyor. Buna da kıl dönmesi denilmekte. Kıl dönmesi kendini şu şekilde gösterir. İki aşamadan oluşur. Bir iltihaplı aşama, iki iltihaplı olmayan aşama. İlk başta iltihap yoktur. Sadece kıllar burada kendine bir yuva yapmıştır. Hastalar şöyle fark ediyorlar. İşte ellerini oraya götürdüklerinde bir sertlik hissediyorlar. Bazen oturduklarında rahatsız hissediyorlar. Ya benim acaba kuyruk sokuma bir şey mi oldu? Kemik mi batıyor falan diye düşünüyorlar. Bu şekilde görüyorlar. İkincisi iltihaplı aşama. Bu iltihaplı aşamada belirgin bir şişlik oluyor. Üzerinde kızarıklık oluyor. Hasta kesinlikle üstüne oturamıyor. Zaten biz hasta polikliniğe geldiği zaman anlıyoruz. Buyurun oturun diyoruz, hasta oturmuyor. Bu hastalar anlıyoruz ki enfekte. İki dönemin tedavisi birbirinden farklı. Eğer böyle bir enfeksiyon durumu varsa bir an önce doktora gitmeniz lazım zaten. Çünkü neden? Bunun tedavisi antibiyotik tedavisiyle birlikte o kistin, o apsenin boşaltılması, daha sonra birkaç hafta antibiyotik tedavisinden sonra kalıcı tedavinin yapılması. Peki enfekte olmadığı zaman ne yapıyoruz? Enfekte olmayan kıl dönmelerinde planlı bir ameliyat programlıyoruz. Burada ameliyat derken bugüne kadar tariflenmiş belki 20 tane kıl dönmesi ameliyatı var. Bir sürü çeşit var. Teknoloji gelişti. Teknolojiyle birlikte yeni yöntemler var. İşte RF var, radyo frekanslar, radyo dalgalarıyla yakabiliyoruz. Lazer var, ışık dalgalarıyla yakabiliyoruz. Veyahut da endoskopik yöntem dediğimiz sinüsün o dışarıdan küçük ağızdan girerek içeriği boşaltabiliyoruz. Bunların her birinin artıları ve eksileri var. Mesela endoskopik ameliyat dedik, işte oradan küçücük delikten girerek yapabiliyoruz. Bu ameliyatın artısı ne? Ameliyattan sonra hemen taburcu olabiliyorsunuz, erkenden işe dönebiliyorsunuz. Veyahut da büyük ameliyatlar dedik, işte flepli ameliyatlar, tamamen dokunun çıkartılması, bunların avantajı ne? En tekrarlama ihtimali en düşük olan yöntem bu yöntem. Tekrarlama dedik, demek ki bu iş tekrarlayabiliyor. Tekrarlama neye bağlı? Tekrarlama bir, yapılan yöntemin hastaya uygun olup olmadığına bağlı. İki, ameliyattan sonra sizin o bölgenin hijyenini sağlamanızla alakalı. O nedenle o bölgenin hijyeni, kıl temizliği mutlaka uygun bir şekilde yapılmalı.
Her kuyruk sokumunda ağrı olan kıl dönmesi olacak diye bir şey yok. Birçok sebep olabiliyor ama bunun için mutlaka doktorunuza başvurup bunun ne olduğunu anlamanız gerekiyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.